Kıymetli arkadaşlar, Mart 2026'da yerel mahalli belediye seçimleri var Fransa'da. Hepiniz biliyorsunuz, bundan eminim. Gündemimizde mi? Maalesef hayır. İlgileniyor muyuz? Maalesef ki hayır. Karşı taraf bizimle ilgili arzu etmediğimiz, sevmediğimiz, istemediğimiz kararlar alıyor mu? Ne yazık ki evet. Bunu umursuyor muyuz? Maalesef hayır. Peki bütün bunlara karşı mücadele edecek elimizde bir şey var mı? Evet. Nedir? Demokratik hakkımız. Tüm demokrasilerde olduğu gibi sandık var. Bizlerin gidip o sandığa oy kullanma imkanı var. Bunu yeteri kadar kullanıyor muyuz? Maalesef. Uzun yıllardır azınlıkların, Türk toplumunun seçimlerde kullandığı oy oranına baktığımızda maalesef, maalesef çok üzücü oranlar görüyoruz. Arkadaşlar, bunun değişmesi gerekmiyor mu sizce? Yani biz, kardeşim, benim belediye başkanım kimse önceden bunu bilmek istiyorum. Bakın şu anda aşağı yukarı bir sene kaldı, bir yıl kaldı. Şu anda belediye başkan adayları ortaya çıktı, piyasaya çıktı. Konuşuyorlar, görüşüyorlar. Listeye kimi alabilirim, kimleri listeye entegre edebilirim, her kesimden birileri olsun olmasın. Bununla ilgili bizi de kaç defa arayanlar oldu vesaire. Dolayısıyla şu anda o günden başladı. Yani belediye başkan adayları kim, ne sunuyorlar, ne anlatıyorlar, azınlıklarla ilgili ne söylüyorlar, Müslümanlarla ilgili ne söylüyorlar. Ya tabii ki genel olarak sorunlara baktığımızda eğitimle ilgili ne söylüyorlar, işsizlikle ilgili ne söylüyorlar, çevre ile ilgili ne söylüyorlar gibi gibi bir sürü daha madde ekleyebiliriz. Ancak özellikle azınlıklar, azınlıkların hakları, yani bizlerin hakları, Müslümanlarla ilgili söylemleri, savundukları, savunmadıkları, savunamadıkları, savunmaktan kaçındıkları, bunlar nedir bu konularda biz onlara neler söyleyebiliriz? Onların yapacakları toplantılarda, görüşmelerde, halka açık buluşmalarda katılalım, onlara sorular soralım, bu konuyla ilgili gündem yapalım. Onların da bakın bunlar seçmen, potansiyel seçmen, bunları önemsiyorlar. Biz de bunları programımıza koymamız gerekiyor dedirtelim. Yani sadece benim bu yapacaklarımdan ne olur demeyelim arkadaşlar, karınca misali. Yani üzerimize düşeni yapmakla mükellefiz. Hem demokratik hakkımız var. Sonra en çok yine biz şikayet ediyoruz, yine biz ağlıyoruz, yine biz sızlanıyoruz. Yani bunu yapmayalım lütfen. Şimdiden seçmen kütüğüne kaydolmayanları yönlendirelim. Gitsinler seçmen kütüğüne kaydolsunlar. Mart ayında 2026'da daha çok uzun bir zaman var demeyelim. Bir yıl aşağı yukarı çok hızlı geçen bir zaman. Belediyede neler oluyor bitiyor bir araştıralım. Google amca gibi bir alternatif var, oradan her şeyi öğrenebiliriz ve seçimlerde hakikaten demokratik hakkımızı kullanalım, kullandıralım arkadaşlar. Bu çok önemli, çok değerli, rica ediyorum. Hepinize hayırlı güzel pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.